Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz iyisinizdir inşallah ve bugün yine sizlerle olup değişik sizlerin istediği konulara dönüş yapıp video çekmek istedim. Konular olarak ex partner dönecek mi ve yasak aşkla ilgili en çok bu yönde istekler almıştım. Ve bunlarla ilgili iki konu halinde yapacağım arkadaşlar. İki konuya bölüp ve genel bir açılım yapacağım. İki konuya böldüğüm için. Ve bunun öncesinde hemen bana ulaşabileceğiniz randevu için adreslerimi de hatırlatayım açılım öncesinde. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla tarotla ilgili konular için hem takipte sosyal medya üzerinden hem de açılımlar, yani özel bir açılım almak istiyorsanız da kendinize özel geriye dönüş sağlamaktayım arkadaşlar. Sizden gelen mesajları gördüğüm takdirde ve yani tabii yurt içi ve yurt dışı danışmanlıklar vermekteyim. Ve bunlar için detaylı bilgiyi zaten veririm almak isteyen arkadaşlar için. Şimdi ilk konu olarak yasak aşkta son durum. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Yasak aşkta bir barış, geriye dönüş olacak mı küs olanlar için? Ve yani duygu, düşünce, eylem nedir? Yasak aşkta aklınızdaki kişinin son durum, zihin, gündem, kalp, olası gelecek. Bakalım yasak aşkta ne gibi durumlar olabilir? Kartları seçtikten sonra anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha seçtim. Yani gerekirse ilaveten de sonuçlandırma yaparız. Yani ikiye böldüğüm için arkadaşlar konuyu yasak aşk, yasak aşklar, ex partneri de tabii dinleyebilirsiniz. Bazıları yani yasak aşk içinde olmayanlar için de ex partner açılımı yapacağım birazdan. Beğenmeyi, yorumlarınızı yani yorum bırakmayı da unutmayın. İstediğiniz konular varsa, özellikle özel açılım da alamıyorsanız yorumlardan atabilirsiniz arkadaşlar sizler açısından. Şimdi yasak aşka baktığımda karşınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, eylemleri ne olabilir? Küs iseniz barış var mı diye şöyle öne çektiğimde kartları. Yani geçmiş dönemde bu kişi bir hareketsiz, bir tıkanık dönemden geçmiş, zihinsel bir çatışma yaşıyor düşüncelerinde ve kararsız kaldığı, yani geçmişten beri bu ilişkinin içinde kararsızlık, tıkanıklık ve hareketsiz olduğu, kendini kapattığı bir dönem olmuş. Ama bunun arkasından bu dönemi aşabileceğini, tekrardan size doğru yönelebileceğini ve bu ilişkiyle alakalı bir hareketin, bir zaferin, bir başlangıcın olabileceğini gösteriyor. Yani altılı bir zaman diliminde olmadıysa yakın dönemde altı vakit içinde bir hareket, bir hızlanma gözüküyor. Yani bu kişiden bir hareket bekliyorsanız, bir iletişim bekliyorsanız bu ilişkiyle alakalı yola çıkabilir artık. Yani yine bir gündemde üçlü bir durum olduğu için bir kalp kırıklığı, yine kalbinizi yaralayan bir durum söz konusu olmuş. Buna karşı bu kişi yani seçim yapmaması olabilir ya da yasak bir aşk olduğu için kalbe saplanan yaraları ya da üçlü durumda, üçlü ilişkide yara aldığınızı gösteren bir durum var. Kalp kırıklığı mevcut. Ve daha sonra artık bu kişi yani böyle bir kararlı bir biçimde bazı şeyleri tamamen dengeyi sağlamak, adaleti sağlamak, yani artık size karşı da bazı konularda söz geçirmek, yani Kılıç Kralı ve Adalet kartı çıkmış. Yani bu ilişkiyle ilgili hakkınız olanı almak istiyorsunuz. Yani çabaladığınız bir ilişki olabilir ve yani ilahi adaletin artık dengelerin yerine oturabileceğini, hakkınız olan neyse herkesin yaptığını, yani adalet, ilahi adalet nedir? Herkesin yaptığının, emeklerinin karşılığını iyi veya kötü yani Allah katında alması, yani bu ilişkinin dengelenmesini de anlatıyor. Yani daha çok bu kişi ateş ile bağlantılı da olabilir. Kartlara baktığımda hava ile ilgili çıkmış. Kılıç Kralı yine hava ve genel kartlara baktığımda arkadaşlar sırayla gideceğim. Yani bir adım, bir denge, küsseniz barışmayla alakalı, dengeyle alakalı bir düz, yani artık hakkınızı aldığınız bir dönem başlayacak demiştim ve güçlü bir tek yani adımı size karşı yönelmesi, artık savaştı, sizle ilgili mücadeleler verdiği bir dönem olabilir. Bazı konularda yorulmuş bu kişi, yine ateşle bağlantılı olabilir burç olarak ve bazı konularda zorlanmalar, yorulmalar, yıpranmalar yaşıyor hayatında. Bazı şeylerin sonuna gelmiş ya da bu ilişkiyle ilgili yorulduğunu, direndiğini gösteren bir durum var. Ve en erken iki vakit içinde yine bu kişiyle bir kutlama durumunuz, bir uyum durumunuz ve karşılıklı anlayışın, sevginin içinde bazı şeyleri alma verme dengelerini düzelerek bir araya geldiğiniz bir dönemi de anlatıyor arkadaşlar. Tekrardan bir duygusal teklifle karşınıza gelebilir. Yani eğer küsseniz barışmakla ilgili ya da aranız şu anda devam eden bir durum varsa da iki vakit çıkmış en erken.
Dediğim gibi 2 ve 6 sayıları çıkmış bu desteğe de baktığımda. Tamamen bu kişi artık eskiyi kapatmak, eski defteri, eskideki sıkıntıları aşmak, geçmişteki o kararsız kaldığı durumları aşmak istiyor. Yine bazı konularda zorlandığınız konular tabii ki olacağı gösteriyor ama bu kişi artık daha aklınızdaki kişi mücadeleci ve hızlı hareketlerle tekrardan bir mücadele alanına, savaş alanına girebileceğini, siz de yani gücünü gösterebileceğini de adaleti, dengeyi sağlayıp savaşacağını gösteriyor. Yine Aziz kartı çıkmış. Yani artık bu kişi maneviyata önem veren, geçmişle alakalı sezgili, yani geçmişe, değerlerine bağlı bir kişiyi de anlatır. Aynı zamanda yani sizle alakalı ciddi düşüncelere, ilişkinin derinleşmesi olabilir. Yani bir konuda artık geçmişe bağlı olduğu için de yani bu ilişkinin ilerlemesi, bir adım öne geçmesi, daha güzel bir seviye atlamasına, yani bir nikahla ilgili bir gelişme bekleyenler de varsa yani ileride ciddi bir teklifle karşınıza gelebileceğini anlatıyor. Yani maneviyatla ilgili bir kart, aynı zamanda Aziz Başrahip kart, Boğa burcunda temsil eden, yani sabit, gelenekçi, kuralcı, net bir adımla da karşınıza çıkmak istiyor. Tamamen geçmişi sıfırlamak. Yani bu dönem olarak da baktığımda yine 2 vakit, 6 vakit ve Aziz 5 sayısı çıkmış ve Boğa burcu dönemi gibi de yani bu dönemlerde Nisan-Mayıs dönemleri gibi de yani bu dönemleri kapsayabilir arkadaşlar. Yani bir küsseniz barışmalar, yani tamamen bu tahmini olasılıkları gösteriyor. 2 ile 6, 2 hafta, 6 hafta gibi bir süreç olabilir. Peki sonuç olarak ne olacak bu deste adına yasak aşkta diye şöyle bir tane daha şöyle bir sonuçlandırma olarak arkadaşlar ne gelecek diye bakarsam yani geniş bir açılım olduğu için arkadaşlar böyle bir sizden sakladığı bir durum olabilir arkadaşlar. Yine bazı konularda dürüst olmadığını, sizden uzaklaştığını, geçmişle alakalı yani geçmişe yöneldiğini, kayıplar yaşayan bir kişi olarak da çıkmış, hep bir olumsuzluklar, melankolik durumları da olabilir, bir iç uzaklaşma yaşıyor. Bazı konularda kaçıp giden bir karakteri de olabilir bu kişinin. Çok fazla güven, bazı konularda üçlü durumlarla hareket ettiği için, hileyle bazı işleri döndürdüğü için de kendisi de bu süreçten yorulacak ama Birazcık kendini dinlendirip, yani bir zihinsel, bedenen, ruhen dinlendirdikten sonra bir meditasyon, dua ile böyle bir kendi içine kapanıp bazı şeylerin artık daha iyiye gitmesini, yaptığı hatalardan bir pişmanlık yaşayarak bunun yorgunluğu ile de tekrardan en erken bir vakit içinde ilahi bir şans, bir el sayesinde son anda bu ilişki için bir fırsat daha olabileceğini gösteren bir kart çıkmış. Yani hızlı, heyecanlı bir başlangıç yapılabilir. Son anda çıkan bir şans olursa değerlendirin. Bu da en erken bir vakit içinde arkadaşlar. Genel yorum olarak bu şekilde çıktı arkadaşlar kartlarımız yasak aşkta. Kendinize uyan, enerjinize uyan en olumlu şeyleri kabul edebilirsiniz.